Bakın abi, ben negatiflikten acayip derecede nefret ediyorum. Ne demek istiyorum bakın. Bir gün böyle dersten falan çıkıyorum, tamam mı? 10 numara hava güneşli falan. Keyfim böyle yerinde. Yanıma da bir tane kahve almışım falan. Kafam 10 numaralı. Bir tane de İspanyol müzik takmışım kulağıma, dinliyorum. Keyfim gıcır yani anlayacağın. Üniversitede bir tane arkadaşım beni görüp yanıma geliyor, tamam mı? Yanıma geliyor, sohbet muhabbet ediyoruz. 5 dakika geçmiyor bak, alışmış ya hemen negatif konuşmaya. Abi 5 dakika 5 dakika geçmiyor, başlıyor negatifliklerden bahsetmeye. Ya kız arkadaşımdan ayrıldım. E, işlerim böyle yolunda gitmiyor. Derslerim şöyle kötü, şöyle fakirim, bilmem ne, şöyle İngilizce bilmiyorum falan. Abi diyorum bir dakika dur. Bak gözünü seveyim. Bir dakika konuşturmam o adamı. Neden? Abi keyfim yerinde. Bırak be oğlum gözünü seveyim. Evet hani her şey mükemmel değil. Bunun ben de farkındayım. Benim de bir ton dersim var. Yapamadığım dersim var. Anlayamadığım olaylar var. Kafamın durduğu olaylar var çoğu zaman. Fakat ya keyfim bir de 5 dakika yerindeyken de onu da gelip bozma be oğlum. Demek istediğim şey şu. Çok fazla negatifliğe alışmışsınız. Çok fazla böyle negatif olaylardan konuştuğunuz için artık siz olayınızda böyle hayatınızda her şeyi kötü yöne çekmeye başlıyorsunuz oğlum. Biraz böyle bazı şeylerden zevk almaya bakın, anladın mı? Bazı şeylerin güzel yanını görmeye çalış. Bazı şeyler için çabala. Bazı şeyleri değiştirmeye çalış. Yani evet olmayabilir, mükemmel olmayabilir şartlar ama elinden geleni yaptığın zaman bitmiştir muhabbet. Ondan dolayı böyle keyfimin gıcır olduğu yerlerde benim kafamı çok bozmayın yani. <laughs>